Evet, gene rahat duramadık. Gene rahat duramadık. Nereye götürüyoruz bizi ya?
Güneşin doğduğu yere.
Arkadaşlar şuraya gidiyormuşuz. Tamam, bu manyağa uyduysak boku yedik ama <laughs> yapacak bir şey yok. Her zaman peşindeyiz. Hadi bakalım biz başlıyoruz. Aksiyon bizde hiç bitmez. 3 tane, 2 beyaz, 2 kırmızı herolarla aksiyon başlasın.
Beyaz iki kırmızı.
Ya Allah bismillah.
Evet, Hero'lar, Hero X Pulse'lar. Evet, bu ekibe, bu manyağa, öndeki manyağa ve daha böyle 10 kişi, 10 tane manyağa bu motorları ben aldırdım. İyi ki de aldırmışım. Her bindiğimde ya mübalağa olmasın yağ mı eriyor ya? Böyle aşık oluyorum lan diyorum, nasıl motor yapmış bu adamlar falan diye. O yüzden Hero Xpulse parasının hakkını sonuna kadar veren motor. O zaman yine sığamadık gezegene, türküsünü tuttura tuttura devam ediyoruz. Haydi bakalım. Yine 563 Mustafa Özezmeci. Şimdi bu deli olan motosiklete neler yaptı? Koruma demiri taktı. Şöyle göstereyim. Ön cam taktı. Multimedya taktı. Pro olmayan modeli bir arka çanta modeli taktı. Sağ tarafa egzoza yine koruma demiri taktı. Bir de orta ayak taktığın zaman çok araziye gitmiyorsan bu motor için bence kafi dostlar. Evet. Arka çanta özellikle araziye gidiyorsanız çok mantıklı olmayabiliyor. Sarsıyor. Dolayısıyla koruma demiri de bu arada güzel olmuş ha. Daha önce böylesini görmemiştim. Harikaymış. Hadi bakalım, arka biraz karışmış, düdüklüyor bizi birileri. ANK 853 Yasin Türksoy. GP'nin arka çantasını taktı motora. Memnun mu? Ya aslında şehir içinde çok iyi ama tek sıkıntısı aması abisi çok sallıyor diyor direksiyonu bırakınca diyor. Koskoca Yamaha Tracer bile arkaya çantayı takınca sallıyorsa sen iki haydi haydi salla. Dengeyi birazcık zorluyor. Ama ya çantasız da olmuyor, çantalı da olmuyor. İşte durum bu şekilde. Yasin de daha yeni aldı motoru.
Ona da yeni aldırdık. Beyaz. Ya bu motorlar gerçekten heybeti de güzel. Duruşu da güzel. Gidişi de güzel dostlar. Hadi bakalım. Evet, en öndeki Ercan Aydın. ALR 597. O sade seviyor benim gibi. Şu tutucuyu da bir arkadaş hediye etti. Onu bile kullanmıyordum telefona zarar vermesin diye. Çünkü ekipman bizim için önemli. Evet, ekibin en manyağı Ercan Aydın. Ve motoru hoplatıp zıplatan, acımayan, sağlı sollu vuran, çizen en ama en neşeli, en keyiflisi ekibin. En enerji, en manyağı, en delisi diyebiliriz. <clears throat> Ercan Aydın. Mustafa bizi solluyor. Haydi. Hadi git dedi. O zaman gidek gari. Gidek. Gidek, gidek, kalk gidek. Adana'ya kalk gidek. Lan uçacak şu üzerimize gibi duruyor. Kültepe Kaniş Karum tabelasını gördük. Sivas Zulas yolu üzerinde. Hemen şuradan sapıyoruz. Ekip arkada. Gördüm. Kırmızı kırmızı. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gel. Eskiden yol buraydı. Çok bozuldu. Bozuktu. Buraya böyle bir üst geçit yapmışlar. Gerçekten ihtiyaçtı. İyi ki de yapmışlar. Ellerine sağlık. Sola diyor, sapacağız diyor. Bakacağız. O işareti niye yaptığını da anlamadım. Yasin. O zaman Yasin'i şöyle bir geçek. Evet, yani Kayseri tarih, spor birçok anlamda zengin bir şehir. Kayseri'yi seviyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Az önce bir tilki gitti var ya. Kocaman bir şey böyle kuyruğunun ucu beyazlı. Güzel. Doğayı ve bütün canlıları seviyorum arkadaşlar. Yılandan çıyanına kadar. Korkuyoruz ama bu denge için müthiş bir yaratılış var. Bu arada Ekin'in güzelliğine bakar mısınız ya? Şu Ayçiçeklerinin güzelliğine, kabakların güzelliğine. Evet, insanlar çalışıyor. Emek vermeden hiçbir şey olmuyor dostlar. Evet, Kültepe Kaniş Karum'a geldik. Giriş yeri hemen ileride. Ziyaretçi merkezi Vistrom bilmem ne diyor da burası ben gelmeden önce de böyle çok fazla terk edilmiş bir yerdi. Hemen Kaniş Kültepe'nin olduğu yerde şurası. Ya şu ayçiçekleri beni mest ediyor. Evet, hadi bakalım. Ha bu arada şeyin bir tanesi burası. Kültepe Kaniş'in olduğu yerin bir tanesi. Kaniş'in olduğu, Kültepe'nin olduğu yer burası arkadaşlar. Buraya yürüyerek gitmek lazım. Bakalım ekip ne diyecek. Orayı bir sonraki dönüşe bıraktık daha doğrusu. Bir de burada bir yer vardı. Nereydi orası? Burası he. Şuraya bırakalım. Buraya da araçla girmek yasak. Yapı eskiden yoktu arkadaşlar. Bu yapıyı sonradan yapmışlar. Buraya bir böyle bir ambiyans, bir tarih dokusu verebilmek için. Ama tabii
Bura bizim mahalle Murat abi, labirent gibi.
inşaat halinde.
Burada bakkal vardı. Cami. Ne oldu lan? Büyük mü?
Ha?
Gel abi, fena da değil.
Neyi zannettin?
Yarasa zannettim. İndi yukarıdan bana doğru geldi.
Ha.
Şura dış yer. Burada iç mekan. Aa, fena da değilmiş değil mi abi? Şey. Burada yatma yerleri miymiş?
Ha. Vay baba.
Bir araya bir tane perde yapıyoruz. Çekiyoruz. Yatak odası işte ortam. Şey. Ses gider mi?
Evet.
Sesleştirme
Yoktu bu. Yeni yapmışlar. Güzel olmuş. Hadi. Şu taraftan zaten komple şurası, şura, şura, şu alan tarihi eser dostlar. Çok fazla bir şey kalık değil ya da tam daha böyle ortaya da çıkan eserler yok diye görüyorum ben. Biraz daha elden geçerse buralar daha popülasyonu artar diye Bekliyorum, umut ediyorum dostlar. Evet, çok emek ister ya. Çok emek ister daha buralar. Hatta bazı kalıntılar sonradan yapık gibi gözüküyor ama çok da bilemedim. Orijinal haliyle de olabilir belki. Sonradan yapılsa da o ambiyansı vermeye çalışmışlar ama alanın asıl göze çarpan kısmı bu taraf. Daha belki de daha geniş bir alana da yayılmış olabilir. Aramak, geliştirmek, burayı daha güzel hale getirmek, hak ettiği yere oturtmak gerekir değil mi? Hadi bakalım. Tarih konusundaki ilgisi birazcık böyle zirvede olunca çok ilgisini çekmedi. Geri dönüyoruz. Acıklıkla dediler. Nereye gidiyoruz? Barsama'ya mı gidiyoruz? Öbür tarafı gezecek miyiz bu arada? Barsama. Yani öbür tarafa da bayağı bir yürümek lazım. O yüzden bu kültür turunda çok fazla. Orada bunlar gibi arkadaşlar. Yani böyle birkaç kalıntı taş falan. Öyle yani ama kesinlikle gelin gezin derim. Hadi. Ya anlamazdım dilinden. Nasıl bir sevdaysa bu, karşı koyamam. Barsama'ya doğru ilerleyelim. Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa bir motorcu arkadaş dersin sevgilim. Ümit ve sen dinliyorum kulaklıkla. O kulaklıkla, interkomla müzik dinleyerek gitmenin keyfi de bambaşka diyor ya. Evet, Barsama'ya hemen Sarımsaklı Barajı hemen şurası. Barsama şu kısım. Oradan oraya su geçiyor. Aşağı doğru akıyor arkadaşlar. Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin diyor ya. O zaman biz de doğa bizi çağırıyor. Biz de doğaya gidip doğanın şahidi oluyoruz. Hadi bakalım. Aşağı hemen şurasıydı. Ekip tabi önden gidince <laughs> Evet, Sivas Tokat Yıldızı. Az kalsın Sivas Yıldızı diyordum. Varsama Mahallesi'ne hoş geldiniz. Şu görmüş olduğunuz yeşilliğin olduğu yerin ortasından su geçiyor. Yeşillik varsa su vardır. Su varsa hayat vardır. İnsanların akın akın gelip piknik yaptığı yerlerden bir tanesi. Tek sıkıntısı yer bulamıyoruz. Bir sıkıntısı daha var. Tek dedim aslında. Çift sıkıntısı, iki sıkıntısı var. Diğeri de sinek. Özellikle akşamüstü çok sivrisinek olur. Buraya gelirken mutlaka bir kov tarzı bir şey almakta fayda var. Geldik Varsama'ya. Çünkü çok kalabalık oluyor piknik anlamında. O yüzden pek tercih etmiyorum ama güzel yerdir. Tabelaları takip ettiğiniz zaman siz zaten götürecektir. Sabah turlarını pazar günleri geleneksel hale getirdik. Sabah 5'te 6'da çıkıyoruz. Öğleye kadar gezip ondan sonra başka aktivitelere bakıyoruz. O anlamda pazar erkenden kalkıp turlamak ayrı bir güzel oluyor. Bu arada sinek ilacı atıyorlar. Kayseri Büyükşehir Belediyesi bu konuda çok iyidir. Hizmet konusunda çok iyidir. Yani A parti B parti söylemiyorum arkadaşlar. O anlamda söylemiyorum. Onları övmek için söylemiyorum ama belediyecilik anlamda bu işi yapıyorlar dostlar. Şimdi şöyle bir suyun aktığını düşünün. Her iki tarafında da kamelyalar boydan boya hem bu tarafta hem de yukarı tarafta olacak şekilde bir mesire alanı yapmışlar. Güzel tuvaleti falan da var. Şöyle çocuk parkı falan yapmışlar. Yürümek için uygun güzel bir mekan. Benim her zaman sevdiğim yerlerden bir tanesidir. Çok kalabalık istiyorsanız burayı tercih etmeyin de derim. Hadi bakalım. Gel gel. Gel. Evet, bu alan şimdiden böyle dolmaya başladıysa sonrasını siz hayal edin. Böyle kamelyalar, ıvırlar, zıvırlar burada da mangal yakmalık mekanlar. Burası zaten tam anlamıyla mangal yakmak için yapılmış yerler. İşte böyle oyuncakçı, çerezci, tabakçı, çakalcılar da buralarda görmek mümkün. Suyun biri de buradan katılıyor. Çeşmesi, ıvırı zıvırı her şey burada mevcut arkadaşlar. Hadi bakalım kıyıya, araya, dereye. Bakın biri de kamp kurmuş. Hiç fena da olmamış.
Şimdi şuradan bir yerden bir aksiyon yolumuz vardı bizim ya. Bir gidelim bakalım neredeydi o. Bakıyorum ama barajın kapaklarını iyiden iyi açmışlar. Buralar böyle su iyice yükselmiş. Tam da motor mekanıymış ha. Tam da motor mekanıymış. Ha, dediğim yer oraydı işte. Of. Suyun debisi çok fazla. Vay baba vay. Suyun debisi çok fazla. <laughs> Derin derin. Derin biraz. Ne dersiniz, bir deneyelim mi?
Gençleri bir yürüsün de bir göreyim ya.
Hangi gençler?
Geçeriz de durduğumuz dakika suya batıyor.
Ya bir şey olmaz, kurutursun ayağını.
He?
Kurutursun, durmayacaksın. Şuradan şuradan karşıya vuracağım bak. Şura biraz derin, şuradan.
Geçecek mi?
Geç hadi. Geç, ben de geçeceğim arkandan.
Ciddi. Niye beni öyle sürüyorsun oğlum?
He. Ya sen en akıllı mı sensin de o yüzden.
Ya bilemedim. Gençler şuradan geçirir mi?
Gençler nereden bilsin ya? Ben buradan yürüyerek geçtim zamanda.
He?
Yürüyerek geçtim.
Yürüyerek geçirir abi, sıkıntı yok da. Yatır motoru diyorsun yani.
Ya yatırma yatırma bak. Şuradan karşıya, şu karşıya sürüver. Hadi. Yaparsın sen koçum, hadi.
Bilemez. Ben geçerim de.
Dur al şu telefonu o zaman.
Geçmez ki kardeş. Bana bak.
Geçeceğim mi abi?
Geçeceğim. Evet, iki yerden çekelim.
Gidip geleceğim mi orada abi?
Yok. Ben çekip giderim oradan.
Ben geçersem.
Hazır mısın Yasin? Hazır mısın?
Karşıya geçmese kim küsüyor ya?
Ercan Küser.
Manyak mısın?
İşte bu. Xpulse gücü ama şu suyun debisi çok fazlaymış ya. Ben arkadan dönüp geliyorum. Girmeyin siz çok. Suyun debisi çok fazla.
Yok geçsin tekrar gelsin ya. Gitsin gelsin ya bak.
Helal olsun, geçti vallahi.
Adam geçer oğlum.
Makinenin hakkını verdi adam, helal olsun. Aynen öyle.
Gidecek mi yani şimdi?
Ben çöle gideceğim abi.
He?
Bana göre değil abi.
Ne diyor? Orası şey, bildiğimiz yol orası sonu.
Bura ya işte ben karşı geldiğimiz yola gideceğim. Nereden çıkacağım oraya? Ciddi mi diyorsun? Öyle mi? İyi hadi bakalım şuradan bir... Ha, şurada şey varmış. Hadi bakalım, afiyet olsun. Barajı açmışlar ya. Woo! İşte bu. Xpulse'ın gücü. Sakin ol şampiyon, sakin ol. Evet, Murat Anlı aksiyon. İkisi bir arada. Ayaklarımın içi su doldu. Ama güzeldi. Haydi bakalım. Karşı tarafta da bayağı su varmış ya.
Nere?
Karşı yolun karşısında da çok su varmış.
Oradan da mı geçti?
<laughs> Hadi ne yapıyoruz?
Abi burada kamelyalar boş gibi aynı da dolmuş hepsi.
He tamam, ne olacak? Bu gene buluruz, her yer kamelya zaten ya. Bırakalım şuraya bir yere motorlar, her yer kamelya.
Motorlara da gireriz. Biz girdik içeride dolaştık.
İyi hadi.
Buradan geldik.
Hadi. Boş bir yer bulalım hadi. Adamı acıktırır mı? Acıktırır. Motorları park ettik. Ve ekiple birlikte kahvaltı yapıyoruz.
Allah ne verdiyse.
Allah ne verdiyse. <laughs>
Nasibimizde ne varsa.
Oh.
Yasin ne getirdiyse.
Dur bakalım. Evet, çayımız, çorbamız. Allah, zeytinimiz, peynirimiz ve o böyle enfes akan Barsama'nın çayı.
Evet.
Hadi bakalım. Sarımsaklı'dan gelir arkadaşlar burası. Nasıl aksiyon, güzeldi değil mi?
Abi paraları
Turu bitirip dönüyoruz demiştik ama rahat durabilir miyiz hiç? <laughs> O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım diyor ya. O daracık yollarda, o enfes doğanın içinde gazlıyoruz, turluyoruz. Haydi bakalım. Bu aralar mahalle, insanlar artık bu yazlıklarına falan gelmiştir. Ona da dikkat etmekte fayda var. Sürat gereksiz yerlerde, gereksiz süratlerden kaçınmak lazım. Nasıl manzara? Ya işte bu coğrafya böyle Kapadokya'nın şeyine benzer. Coğrafyasına benzer. Dolayısıyla Birbirini çok fazla kaçırmaz. Evet, Koramaz Vadisi'ne doğru işte böyle ilerliyoruz. Koramaz Vadisi ile ilgili bir sürü çalışmam da vardı işin aslı. Şuradan girelim arkadaşlar. Koramaz'a girdik. Yolları da sulamışlar. Ay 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 ay. Burası İldem tarafında. Başakpınar mıydı ya? Oraya bağlı. Güzel Mimar, buranın sonu Mimar Sinan'ın doğduğu eve çıkar. Çok güzel bir yürüyüş rotasıdır orası. Aynı zamanda. Trafiğe kapalıdır aslında. Az önce taşı gördüğünüz üzere. Ama işte böyle biz motorcular, biz bisikletçiler şöyle kimseyi üzmeden aradan, kıyıdan, köşeden şöyle şu tarihin içinden işte böyle geçip buranın keyfini çıkarıyoruz. Toprak yol ama doğasını da bozmak istemiyorlar aslında. Ama bana kalsa insanların ayağı toz toprak olmasın diye buraya güzel bir şey yapılabilir. Bence doğayı da şurayı asfaltlamak bence bozmaz arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Böyle bir doğanın içinde motosiklet sürmeyi kim istemez ki? Çok güzel. Çok alıştınız bu kelimeme benim, biliyorum. Hakikaten güzel ya. Ne diyeyim, nasıl anlatayım size? Çok güzel. Koramaz Vadisi buranın böyle hem yürümelik hem bisiklet turluk, icabında böyle piknik yapmalık, çayınızı yanınıza alıp böyle mangal değil de böyle piknik tarzı güzel keyifli zaman geçirilmenin bir mekanı. Bakın insanlar burada dediğim gibi işte böyle de yürüyüş yapıyor. Çok güzel değil mi? Hele bir de baharın görüntüsü burayı. Hemen şuradan da su akar arkadaşlar. Oturma yerleri, su içecek çeşmeler vesaire vesaire. Bu yolun sonunda demin dediğim gibi Mimar Sinan'ın doğduğu evin olduğu yere çıkar dostlar. Yani harikadan harikaya gider. Hadi bakalım. Bir manzara diyecektim ve orada çöp arabası geldi. Tozdura tozdura. Evet, o kadar da olsun. Çöpümüze tabii toplansın değil mi? Ama gene diyorum arkadaşlar. Burayı yürüyün. Yürüyün burayı. Koramaz Vadisi. Sabahın erken saatinde 6'da gel. Yürüyüşünü yap. Önce kahvaltını yap. İştahın varsa yürüyüşünü yap, erit. Çok güzel bir yer. Hadi bakalım.
Yavaş yavaş gidiyoruz ki insanları toz yapmayalım. Özellikle çimin üzerinden gidiyorum. Hiç kimse rahatsız etmemek adına. Egzozumuzun sesi ni bırakın. Onları zaten hiç şey yapmıyorum bile. Lastiğimizin, merhabalar merhabalar. Lastiğimizin tozundan bile insanların rahatsız olmasını istemem. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Merhabalar merhabalar. Evet, gördünüz mü? Bizim o girdiğimiz yer birazcık şeydi. Sapa bir yerde. Şimdi yavaş yavaş artık burada insanların oradan gelip de tekrar geri döndüğü güzergah buralar. Doğa insanı kendine her zaman çekmiştir dostlar. Çünkü insanın fıtratında doğa var. Toprak var. O yüzden çeker. Ona gitmezsen mutlu olamazsın. O yüzden ona git. Eninde sonunda gideceksin. Ama öncesinde bir git, bir tanış, bir görüş, halını hatırını sor. Mutlu ol onunla. Sonra zaten yıllarca mutlu olacağımız, ömür boyu mutlu olacağımız, selamünaleyküm yere gideceğiz. Evet, yavaş yavaş da sona geldik dostlar. Bisikletçiler selamünaleyküm. Evet, şu aradan geçelim, çok özür dileyerek. Ağırnas'a buradan çıktık. Mimar Sinan'ın da olduğu yerde zaten hemen şu arkada arkadaşlar. Bu Ağırnas'a geldiğinizde buranın selamünaleyküm. Şurada belediyenin güzel bir mekanı var. Kahvaltı, yemek olayı falan burada yapabilirsiniz. Hemen şu arka tarafında Mimar Sinan'ın doğduğu ev. Orayı da ziyaret edebilirsiniz.
Arkadaşlar saat buçuk oldu. 15 dakikada gideriz zaten.
Hadi gideriz gideriz hadi. Durmayalım. Hadi.
Kökte.
Köklüyorum.
En keyifli rotasyon.
Tabi tabi. Aynen, bura başkadır. Hadi. Ya Allah bismillah, su kayağının 10-15 seansına yetişmeye çalışıyoruz. Ha, bizden bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun, seviliyorsunuz. Hoşça kalın.